Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi araştırmacı gazeteci Süleyman Duran, sorunu olan köylerimizden Erzincan Üzümlü ilçesine bağlı Demirpınar Köyü muhtarımız Erkan Gazioğulları ile tüm kamuoyuna ve yetkililere paylaşacağız. İçme suyunda sorun olduğunu söyledi muhtarımız. Doğru mu efendim?
İçilir durumda değil, evet doğrudur.
İçilir durumda değil, işte bu suyla da karşıdan getirmiş dereden. İçilmez raporu var mı efendim?
Var, evet.
İçilmez raporu var.
Yıllardır var bu.
Yıllardır var.
Yıllardır var, evet.
İçme suyunu nereden temin ediyorsunuz?
İçme suyunu çarşıdan satın alarak.
Yani hazır su alıyorsunuz.
Hazır su satın alıyoruz, evet.
Evet. Yani vatandaşımız köyde oturuyor sayın izleyiciler. Ancak hazır su içmek zorunda. Bak suyun sesini de duyuyorsunuz burada. Doğru mu efendim?
Evet, evet doğrudur.
Su da buradan akıp gidiyor. Yukarıda cazibeli akan artı motor pompa falan gerek kalmadan cazibesiyle gelecek su var mı efendim?
Çardak. Hayır. Normal göze de direkt akıyor. Yani motora gerek yok.
Anladım. Motora geçe cazibeli diyoruz yani.
Evet, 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 evet.
Cazibeli olarak gelecek bir su var sayın izleyiciler. Müracaat ettiniz mi efendim?
Evet, evet müracaatımız da var.
Cevaben
Cevaben şimdi Kaymakam Bey uğraşıyor fakat Çardaklı hayır diyor.
Çardaklı muhtarımız mı hayır diyor?
Çünkü bizim mevkide, evet
Yoksa halkı da mı diyor?
Çardaklı muhtarı tek kişi, üç kişi de halkı var.
Deniz.
Bunlar Deniz Doğan itiraz ediyor, üç kişi de halk itiraz ediyor.
Evet.
Yani orası 90 hanelik bir köy ve bu içme suyu hem Çardaklı'ya gelecek hem Demirpınar'a gelecek.
Evet. Evet.
Yani sadece Demirpınar'a diye başvurmadı.
Evet.
Çünkü oranın suyu da sağlıklı değil. Çardak.
Oranki de sağlıklı değil.
Tabii Çardaklı'nın suyu da sağlıklı değil.
Bu HES projesi var burada.
Evet.
Onun üst tarafında kaynaktan buraya su gelecek.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet, evet. Etütü yapıldı. Her şey yapıldı.
Etüdü yapıldı.
Evet, parası ayrıldı. 200 bin TL'de para ayrıldı. Yalnız evet 200 bin lira.
200 bin TL'de para da ayrıldı.
Şu an evet itirazdan dolayı suyumuz gelmiyor.
İtirazdan dolayı mı gelmiyor şimdi?
Özel idarede itirazı göz önünde bulundurarak bize bu içme suyunu getirmiyor. İşte biz sağlıksız bir şekilde yaşıyoruz.
Evet. Evet sayın izleyiciler, yani biz devleti yöneten yetkililerimizin mutlaka işte su eşittir hayattır. Önce insanı yaşat ki, değil mi efendim?
Evet, evet. Mutlaka öyle, mutlaka.
Doğa yaşasın. İnsanı yaşatamazsak, su olmazsa arıların dahi her canlının suya ihtiyacı var. Yani bu arazi suyu değil arkadaşlar. Acil ihtiyaç olan. Bak ne diyor muhtarımız? Vatandaşlarımız hazır su alıyor diyor. Şişe suyu alıyor.
Şimdi Sayın abim bizim evet şu an zaten bizim talep ettiğimiz su da o su da bize sulama suyu olarak akıyor.
Doğru mu efendim? Damacana suyu alıyor. Evet. Talep ettiğiniz su da size sulama suyu olarak.
Tabii talep, evet sulama suyu, evet bize sulama suyu olarak.
Neden itiraz ediyor o zaman sulama suyu?
Şimdi o da diyor ki bana da sulama suyu olarak akıyor. Ben de diyorum ki sana da akıyor fakat sen de içeceksin bu suyu. Senin suyun da sağlıklı değil.
Evet.
İşte bir iki kişinin gazına gelerek gidip itiraz ediyor.
Evet. Sayın izleyiciler, yani Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan susuz köy kalmayacak diyor. Doğru mu efendim?
Evet, evet doğrudur.
Her konuşmasında başbakan iken de susuz köyümüz, yolu asfalt olmayan köyümüz kalmayacak dedi.
Cumhurbaşkanımın her konuşması bu.
Ancak burada bir içilmez raporu olan bir su var. Sadece bunu kullanım suyu olarak kullanıyor vatandaş. Ancak içme suyunu hazır damacana suyu alıyor. Ancak Erzincan'ın Üzümlü ilçesine bağlı da Demirpınar, adı da Pınar. Doğru mu efendim?
Evet evet, Demir.
Bak Pınar'ın sesinde duyuyorsunuz. Akıyor sayın izleyiciler. Su buradan akıyor. Su bol. Ancak köyümüz susuz kaç hane efendim?
80 hane.
80 hane. Nüfus ne kadar? Yerleşik nüfus. Sürekli yaşayan.
Sürekli yaşayan 150'nin üstünde.
150'nin üzerinde bir vatandaşımız susuz, mağdur sayın izleyiciler.
Ama yazın bu kişi olarak 400-500 kişiyi de buluyor.
Evet. Az önce gördük Almanya'dan vatandaşımız gelmiş.
He.
Doğru mu efendim? Ya tatilcilerimiz gelmiş.
Tatilcilerimiz var. İlkbaharın gelip sonbaharın gidiyor.
Evet. Yani nüfus 300-400'e kadar yükseliyor. Ancak bu içme suyunda şunun şikayeti, bunun şikayeti vatandaş. Su arkadaş devletin suyu hepsi. Doğru mu efendim?
Tabii tabii, yeraltı kaynaklarımız devletin zaten.
Suların yeraltı kaynaklarının tamamı devletin, yani bir iki vatandaşın itiraz etmesi nedeniyle burada 150 yerleşik nüfus var. 400'e yakında geçici hareketli nüfus var. Çünkü Erzincan'ın genel nüfusu hep hareketli nüfus sayın izleyiciler. Çünkü yaz aylarında vatandaş geliyor.
Geliyor.
İşte Mayıs ayında gelmeye başlıyor.
Evet evet.
11. aya kadar ne yapıyor?
12. aya kadar burada kalıyor.
Burada kalıyor arkadaşlar. Biz mutlaka bu konunun çözülmesini istiyoruz. Burası da neresi? Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım'ın memleketi sayın izleyiciler. Sayın Başbakanımıza da sesleniyoruz buradan. Orman Su İşleri Bakanımıza Veysel Eroğlu'na da sesleniyoruz. Burada susuz bir köyümüz var. Kaynak da var. Adı da Demirpınar Köyü. Pınarı da var. Ancak suyu yok.
Suyumuz yok.
Susuz köy sayın izleyiciler.
Suyumuz yok.
Buna bir çare çözüm bulunmasını yetkililerden istiyoruz. Rica ediyoruz halk adına. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi aracılığıyla sesini duyurduğu için muhtarımız Erkan Gazioğulları'na da çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
İnşallah içme suyu çözülürse röportaj yapma sözü de veriyoruz.
İnşallah, inşallah. İnşallah, inşallah. Geldi.